Merhaba sevgili öğrenciler. Bu dersimizin konusu Türkiye'nin ilişkide olduğu uluslararası ekonomik kuruluşlar olacak. Bunlardan ilki Avrupa Ekonomik İşbirliği ve Kalkınma Teşkilatı, kısa adıyla O E C D. otuz Eylül bin dokuz yüz altmış birde kurulan O E C D'nin merkezi Paris'tir. Amacı küreselleşmenin ekonomik ve sosyal yönetim sorunlarını çözmektir. Türkiye O E C D'nin kurucu üye ülkeleri arasında yer almaktadır. Gelelim ikinci kuruluş olan Ekonomik İşbirliği Örgütü, kısa adıyla E İ T. bin dokuz yüz seksen beş yılında kurulan bu teşkilatın merkezi İran'ın başkenti olan Tahran'dır. Türkiye kurucu üyelerdendir. İran ve Türkiye dışında Pakistan, Afganistan, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan ve Özbekistan devletleri yer almaktadır. Amacı üye ülkelerin kalkınmasını sağlamak, ticareti geliştirmek, üye ülkeler arası kültürel ve tarihi bağları güçlendirmektir. Şimdi gelelim diğer teşkilatlara. Karadeniz Ekonomik İşbirliği Teşkilatı yirmi beş Aralık bin dokuz yüz doksan ikide kurulmuştur. Evet, merkezi İstanbul'dur. Amacı Karadeniz Havzası'nın refahını sağlayacak üye devletlerin ekonomik, teknolojik ve sosyal ilişkilerini geliştirmektir. Gelelim gelişmiş yirmi ülke yani G yirmi. yirmi beş Eylül bin dokuz yüz doksan dokuzda kurulmuştur. Küresel ekonomi ve mali sistemin daha fazla gelişmesini sağlamak, küresel krizlere karşı önlem almak bu kuruluşun en önemli amaçlarıdır. Gelişmekte olan sekiz İslam ülkesi yani D sekiz bin dokuz yüz doksan yedi yılında kurulmuştur. Türkiye, İran, Pakistan, Bangladeş, Malezya, Endonezya, Mısır ve Nijerya üyeleri arasında yer almaktadır. Ve son olarak Birleşmiş Milletler Teşkilatı'na bağlı olarak kurulan Uluslararası Para Fonu, kısa adıyla I M F, bin dokuz yüz kırk dört yılında A B D'de kurulmuştur.
Uluslararası Para Fonu'nun merkezi Amerika Birleşik Devletleri'nde yer alan Washington şehridir. Amacı küresel para işbirliğini ve parasal istikrarı sağlamak olmuştur. Ayrıca uluslararası istikrarı sağlamak ve dünyada yoksulluğu azaltmayı da amaçlamıştır.